Merhaba sevgili arkadaşlar ve sevgili oğlaklar diyelim mi? Bu hafta neler bekliyor sizi? Oğlakların şu ara kafasına takıldığı bir sürü konu var. Biliyorsunuz karşıt evinizde Mars'la Venüs var. Muhteşem, çünkü biliyorsunuz Venüs sayesinde çok güzel, çok önemli işler yapacaksınız. Şimdi Venüs aynı zamanda Mars'la birleştiği zaman acayip bir yüksek enerji verir. Ve tabii ki 7. evinizde. Aşk hayatınız hızlanıyor sevgili oğlaklar. Kafanız çok karışık biliyorum. Birdenbire karşınıza çıkan cazip kişiler, birdenbire hayatınızı değiştiren insanlar bir anda karşınızda. Enerjiniz o kadar yüksek volümde ilerleyecek ki çok kıskanılacaksınız. Ortak ilişkilerde, duygusal ilişkilerde, yapmanız gereken konularda o kadar çok kıskanılacaksınız ki siz bile bunu farkına varmayacak şekilde kendinizi empoze edeceksiniz. Evet, kıskanılmak, güzel işler yapmak, duygusallık, bütün bunlar oğlakların bu hafta kafalarında önemli konulardan biri. Parasal evinizde Plüton var. Plüton epeydir kalacak. 11 Haziran'dan sonra tekrar çıkacak. Tekrar 2024'ün Ocak ayında gelecek. Çıkacak, gelecek ve 2024 senesinin Kasım'ından sonra tamamen para evinize yerleşecek. Plüton değişimler, yakıp yıkar, yeni bir değişim getirir, her şeyi bitirir, yeniden kurar. Evet, yeniden kurulacak. Parasal konular, yenilikler, evet sevgili oğlaklar. Uzun süredir Plüton sizi çok yormuştu. Sınavlardan geçmiştiniz. Para konusunda da sınavlardan geçebilirsiniz. Sakın bunu unutmayın. Bir şeyler hayatınızda değişecekse değişecektir. Değişmeyecekse de bazı konulara çok dikkat edin ve maddi konularla ilgili yatırımlarınızı doğru bir şekilde yapın. Ve tabii iletişim çok iyi. Gideceğiniz yerler. Artık böyle daha kalıcı işler yapmak istiyorsunuz ya da daha eğlenceli, sizi eğlendiren sanal medya, dijital alanlar, iletişimi kuvvetli olan işler. Bütün bunları yapmak istiyorsunuz sevgili oğlaklar. Tabii ki bunu yaparken de yorucu işler seçebilirsiniz. Yolculuklar da girebilir konuya. Eğitim programlarına katılabilirsiniz. Kendinizi para kazanma konusunda her şeyi bırakıp yeni bir işe başlayıp bu işle ilgili değişik eğitimler, eğitim programları, bunlar sizin için olması gereken. Yani kendinizi yetiştirmek, ruhsal anlamda geliştirmek, aynı zamanda yabancı ülkelerle senkron kurabileceğiniz ulusal şirketlerde çalışabilirsiniz. Yani yapacağınız o kadar çok şey var ki sevgili oğlaklar. Bütün bunları yaparken kafanız tabii ki bir takım konulara da takılabilir. Onlara dikkat edin ama Ailenizle ilgili ya da kafanıza takılan geçmiş konularla ilgili olaylar varsa artık onları düzeye çıkaracaksınız. Bu arada tabii ki çok kıskanılıyorsunuz. İş imzalarınıza dikkat edin ve yapacağınız her konu size farklı bir şekilde gelebilir. Bu arada biliyorsunuz ay tutulması sizi birazcık yormuştu. Özellikle kariyer evinizi biraz sallamıştı. Dediğim gibi yeni bir iş, yeni bir olay, yeni bir konum, yeni para kazanma, bütün bunlar sizi hem yordu hem zorladı. Evet, baktığımız zaman yeniliklere ihtiyacınız var. Ay tutulması aynı zamanda yenilik eviniz, değişim eviniz, değişimle ilgili konular, bütün bunları gündeme getirirken dikkatli olun. Merkür Boğa'da, Retro'da ve aynı zamanda Güneş'le birlikte gücünüzün gösterebileceği, daha önce yarım bıraktığınız, başaramadığınız işleri tekrar ele alıp sonuçlandırmanız için son bir haftanız var. Evet, verilen sözlerin yerine getirilmemesi sizi çok fazla da üzmesin sevgili arkadaşlar. Çünkü bazı konularda sevgili oğlaklar zaman zaman zorluklar yaşayabilirsiniz. Ama bunların üstesinden gelecek kadar bir Satürn desteği alıyorsunuz. Aynı zamanda bir ay tutulması desteği alıyorsunuz. Merkür sizin geçmiş hayatınızı süzgüden geçiriyor. Güneşten çok güzel etki alıyorsunuz. Yapabileceğiniz en güzel şey olayı akışa bırakmamak, disiplinli olmak, 24 saatini çalışma durumuna göre incelemek ve onları yeniden disipline ederek önünüze bakmak. Evet, her şey böyle daha iyi olacak. Yeter ki siz ne yapmak istediğiniz konusunda nokta atışlar yapın. Bekleyin, doğru hareket edin. Evet, oğlakların gerçekten çok güzel, çok özel haftalarından biri. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşelim.